Tekrardan merhaba, 4 Mevsim Tarot'a hoş geldiniz. Burçlarımıza devam ediyoruz. Haftalık ilişki açılımlarımızla şimdi kova ve yükselen kovalardayız. Bakalım onlar için bu hafta nasıl bir ilerleme olacak, neler olacak aşk hayatlarında, onları neler bekliyor? Şöyle bir bakalım kovalar için kartlarımızı seçelim. Evet, yükselen kovalar, sizler de bu videoyu izleyin. Sizleri de ilgilendiren bir video. Bakalım. Evet. Şimdi bu hafta bir karar vermek istiyoruz. Net bir, ciddi bir karar olacak bu ama korkuyoruz da tek başımıza adım atmaktan. Sanırım yengeçlerde de böyle bir şey çıkmıştı. Evet, kovalar için de aslında böyle kafalarının bir köşesinde ayrılmak, boşanmak, biraz daha böyle net kararlar vermek istedikleri bir dönem ama yani bunu çevresindeki insanlarla aslında bu fikir alışverişlerinde bulunuyorlar. Aslında burada yaptıkları en büyük hata, keşke sevdikleri insanla, hayatlarındaki insanla bunu konuşabilseler. Belki de sorunlar çözülecek, düzelecek. Biraz daha mağdur oynadıkları bir hafta içerisindeler. Daha fazla böyle acı çeken benim, anlaşılmıyorum, dinlenilmiyorum, sevgiyi görmüyorum dedikleri bir hafta. Peki gerçekten öyle mi? Aslında biraz yaralılar. Yani geçmişte yaşadıkları tecrübelerden dolayı korkarak hareket etmeye çalışıyorlar ama korkmayın artık. Gerçekten hayatınızda artık daha barışçıl bir dönem olacak. Daha böyle mutlu olabileceğiniz, hani mutluluk gözyaşları diyoruz ya. Özellikle kovalar bu süreç içerisinde onlara güzel bir haber daha verelim. Bir hamilelik haberi de alabilecekleri bir dönem içerisindeler. Biraz galiba hani biz sevgiyi görmüyoruz, hissetmiyoruz diyorlar ya. Burada biraz kendilerini sorgulamaları gereken bir dönem. Çünkü kendileri de sevgiyi yeterince vermiyorlar. Adil değiller. Biraz daha böyle hayatlarındaki insana biraz daha sevgi kırıntıları verdikleri bir dönem içerisindeler. Biraz lütfen kendimize sorgulayacağımız bir dönem olsun. Çünkü biz çok fazla bu ara aslında iletişim sorunları yaşıyoruz. Biraz daha böyle keskinleştiğimiz bir dönem olmuş. Özellikle diyoruz ki artık benim dediğim olacak diyoruz ama burada bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Bakış açımızı değiştirmezsek özellikle dediğim gibi kova burçları ve yükselen kovalar, bunun sonu boşanmaya kadar gider. Ama bunun nedeni karşınızdaki insan olduğu kadar sizde de aynı problemler var. Yani buradaki sorun %50 %50 derim ben. Hayatında yeni biri olmasını bekleyenler varsa bu dönem şanslı değiliz. Bu dönem biraz aşk bize uğramayacak. Ama bu hafta bu sancılı dönemi biraz daha rahat, biraz daha böyle kendimize güvenerek atlatmamız gerekiyor. Bunu da ancak sevdiğimiz insanla, hayatımızdaki insanla, eşimizle, sevgilimizle konuşarak, o iletişim sorunlarını çözerek yapmamız gerekecek. Umarım kendimizi şöyle bir düşünelim, değerlendirelim. Nerede hata yapıyoruz, nerede eksiklerimiz var? Bunları düşünürsek ben inanıyorum ki en doğru kararı vereceğiz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.